Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, E B A'daki soruların hepsini nasıl doğru cevaplarsınız testleri, öğretmenlerinizin gönderdiği veya normal sınavlarda bulunan testleri göstereceğim arkadaşlar. E, şu an arkadaşlar öğretmenimizin bana gönderdiği bir test bulunmakta. Devam et diyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız iki, on iki soruluk bir test arkadaşlar. Bu sorunun hepsini nasıl doğru cevaplarız arkadaşlar? Şöyle. Bütün hepsinde olur arkadaşlar. Matematik olur, tarih olur. Bütün testlerde hepsinde oluyor. Şimdi çalışmadan çık diyoruz arkadaşlar. Önce bu ismi bir not edin. iki, bak bunu da dikkat edin arkadaşlar. Sınavlara giriyoruz. Buradan tarama testlerine bakıyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz kimya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunların hepsinde bakıyorsunuz. Aradığınız var mı yok mu diye. Benimki burada değil. Yani eğer öğretmenlerinizin gönderdiği buradaysa buradan seçiyorsunuz. Veya kazanım testini arkadaşlar. Kazanım kavrama testleri buradan. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar bizimki burada. Gördüğünüz üzere burada arkadaşlar. Cevaplarımızı arkadaşlar not alıyoruz şurada yazanların. Şimdi arkadaşlar cevapları not aldıktan sonra hemen buraya geri geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar devam et diyorsunuz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen işaretliyoruz. Şıklarımızı ben not almıştım daha önceden. Hemen işaretliyoruz. Ee, şimdi şöyle tamamdır. Bitti arkadaşlar. Şimdi hepsi doğru oldu. Bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor. Evet, gözüktü. Hepsi doğru arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüz oldu. Puan da aldık hem de. Evet arkadaşlar, testi gördüğünüz gibi doğru cevapladık. Şimdi buradaki sınavlardaki testlerin hepsini nasıl doğru cevaplayacağız? Bunları size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada e, yapmadığım var, yapmadığım yok galiba benim. E, hepsi yapılı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu mesela şuna gelelim. Başla diyoruz ya arkadaşlar. Bir tanesini sallıyorsunuz arkadaşlar. Bitir diyorsunuz. B, D. Aklınızda tutun, bir yere yazın diğerlerini. Şimdi arkadaşlar başla diyorsunuz tekrar. B, E, D. Bitiyor.
Gördüğünüz gibi yüzde yüz. Bu şekilde bunların hepsini yapabilir ve puanlarınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir tane daha söyleyeyim puan yükseltme açısından arkadaşlar. Burada tarihli anlatımlarımız var. Tıklayın arkadaşlar sıra anlatıma. O şey yapsın. Kendisi bir dinler arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Burada vi-, e, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.